Dostlar part 2'deyiz. İlk partta 8'e 1 gelmiştik biliyorsunuz. Tek bir hata yaptım. Erken hata kalktım, o yüzden tek mağlubiyet aldık. Şu an 8 galibiyete sadece bir mağlubiyetle geliyoruz. Destan bu şekilde. İkinci parta devam edelim. Hemen başlayalım. Seri galibiyetlerimizi çekmeye devam edelim. İnşallah diyelim. Şöyle Barbar Valini atayım diyecektim. Arkadaşımız da sert oynadı. Güzel, balon orada hasar veremedi desem yeridir. İyi savunduk. Güzel savunmayla başladık. Hemen hatamıza kalkalım. O da sağdan gelmeyi planlıyor sanırsam. İnşallah soldan alabilirsek. Hızlı bir şekilde hemen. Elektro ejderhamızın olduğunu bilmiyor tabii ki de. Top arabasını attım arkadan, kuleye odaklanırsa çok güzel olacak. Balonu çekmem lazım. Çok güzel. Son anda aldık. Belki de vay be. İşte ani ölüm. Ani ölüm mücadelesi böyle. Saliselerle alabiliyorsun. Biraz sakinlemem lazım şu an. Elim ayağım titriyor. Az daha gidiyordu kule. Kasırga yetişmese. Kasırga yetişmese kule gidiyordu ama top arabası güzel iş yaptı gene solda. <coughs> Kusura bakmayın. Öksüresim geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Arkadan şöyle yavru ejderhamızı bırakalım. <coughs> Top arabasında. Şöyle savunalım bir kulemizi. Önden. Balonla çekelim onu. Elektro ejderhayı koyalım. Balon vurmasın. Çok güzel olur vurmazsa. Çok güzel vurmadı. Atağı savuşturabildik böylelikle. Yeniden balonu döndürmeden önce golemi koyacağım. Şöyle yavru ejderhayı koyayım. Mega Minyon'la balonu tutalım. Arkasından atağa çıkacağım zaten. Arkadaşı iyi savundu açıkçası. Hani zorlayacak beni bayağı. Anlaşıldı. Golemi bırakayım. Balon bir kere vurursa çok kötü olur. Balonu vurdurtmadan atağa çıkmam lazım.
Şöyle top arabasını atacağım arkadan, belki kuleye odaklanır. O zaman güzel iş yapar ama zaten yavru ejderha aldı orayı. Ejderhalar aldı daha doğrusu. <laughs> Ve teşekkürler diyelim. Kolay bir şekilde 10 galibiyeti başardık şu anda. Burada 50 diyor ama bu 50 dediği dünyada ilk 50 mi? Ben onu da tam bilmiyorum. Bonus ödül maliyeti 500 taş. Her neyse onu içelim. Savaş ani ölüm ile başlıyor. İki tercih alan kazanır. İlk yüze girersen özel bir ifade ve 100.000 bonus altın seni bekliyor. Hmm. Sanırsam 35 yapan, pardon 34 yapan alacak. 10'dayız. Yani 10 üzerinden kaleme vurunca 40'a geliyor. İnşallah olur. Şimdi Mega Minyon'la başlayalım diyecektim. Arkadaş da aynı şekilde yaptı. Sanırım o da golem destesi kullanıyor. Cadı kullandı. Şöyle elektro ve yavruyu biz de kullanalım. Oo. Ejderlerimi eritmiş orada, hiç fark etmemiştim. Neyse şöyle savunalım. Gene fena gibi başlamadık biz de. Hasar vermeyi başardık yani kulesine. Kraliyet devi de fazla vuramayacak. Oduncu yönden saldım, belki biraz vurabiliriz. En azından elektro ejderhayla. Oduncu kendi vurdu. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. İnanılmaz güzel oldu hatta. 1300'e kadar indirdik. Şimdi hatanı savuşturursak hızlı bir hata çıkarız. O da çok iyi iş yapar. Savuşturduk da sayılır hatta. Arkadaş golemi çekiyor ama ben de onu çektim. Ah. Mega Minyon'u bitiremedim. O kötü oldu benim için. Şimdi savunmam lazım. Kara Prens'i de yiyemedik orada ama güzel. En azından kraliyet devini bitirebildik. Bu güzel oldu. 271'e kadar indirdi. Alev topu bitiremezse alırız bu mücadeleyi. <clears throat> Kraliyet devinin vurmaması lazım orada. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Bittin sayılır zaten. Evet, alev topunu da harcadı. Vurmayın. Oo, kraliyet devini çektik. Yanlış yaptık ve maç bitti. Kaybettik abi. Bir kuleye dokunamadık. Ah, kötü oldu bu. 10'a 2 oldu. Bu kötü oldu ya. Neyse bakalım, devam edelim. İlk 50'ye giremeyeceğiz gibi. Şu anki görünüş. Arkadaş fena bir atak yapmadı. 2200'e kadar indirdi ama. Şöyle top arabasıyla Valkyrie'yi savunayım. Geriden golemi bıraktım. Tomruğunu harcadı orada. Neyse, işimize gelir. İyi savundu açıkçası. Şimdi yalan söylemeyelim, iyi savundu. Onun görmesi kötü oldu tabi. Golemi koymakla hata yapmış da olabilirim. Çünkü elektro ejderhası iş yapacaktır orada. Hasar yememiz kötü oldu. Hasarı yemeseydik en azından belki farklı şeyler deneyebilirdim ama. Yavru ejderhayı oradan attım çünkü top arabasıyla çekeceğim. Şöyle fazla vurdurtmadık en azından diyelim, ne diyeyim yani. Ata ata çıkamıyoruz ama. Şöyle bir atak deneyeceğim golemle mecbur, yoksa hani kuleye dokunamadık bile daha. Çünkü iyi savunuyorlar. Kuleyi atacağını tahmin ettiğim için oradan mega büyücüyü bıraktım. Şöyle hepsini bir araya toplayalım. Şu an fena gelmiyoruz. Hani kasırga dönerse çok iyi iş yapar. Hala dönmedi ama.
Aldık sayılır kuleyi bu arada. Evet, kuleyi aldık, çok güzel. Aldık değil mi kuleyi? Aldık deyin bana hadi. Aldık deyin artık, o kadar atak yaptık ya. Yapmayın ya. Cidden var ya. Adam gerçekten iyi savundu ama. Golemler en azından orada patlarsa hani adamı biraz daha korkuturuz. Hem elektro ejderha iş yapabilir. Yapmadı ama. Yapabilirdi. Ben bravo diyelim de götü kalksın. <laughs> Ben de agresifleştim. Elim ayağım da titriyor çünkü şu anda. Cidden elim ayağım titriyor yani. Bayağı yüklendim ama bakalım iş yapabilecek miyiz orada. Top arabasını da bıraktım. Ya fena savunmuyoruz. Savunuyoruz. Kuleye de dokunamıyoruz. <laughs> Bayağı aksiyonlu bir şeyler oluyor yani. İnşallah kötü bitmez bunun sonu. Şimdi çok bravo diyor sun falan diyeceksiniz büyük ihtimalle. Kendime diyorum kardeşim, kuleyi aldım o yüzden diyorum, diyemez miyim Allah Allah. Allah bereket versin. <coughs> Öksürüğüm de geliyor. Bu maç gerçekten işte maç dediğim böyle olacak abi. Adam çok güzel oynadı. Çok güzel zorladı bizi. 11 mi 12 olmadık mı biz ya? Geçen maç kaybettik değil mi? Doğru. 3 mağlubiyet hakkımız var. Destemiz de böyle. Hani <coughs> hemen diğer maçımıza geçelim diyeceğim. Fazla denilecek bir şey yok. Yavru ejderhayı şöyle bırakalım. Soldan iyi gelmedi aslında. Domuzu direkt öyle atması saçma. Şimdi solla savunmak zorunda kalacak. Biz de dokunabiliriz inşallah. Evet. Sanırsam küçük küçük dokunmayı planlıyor bana ama fazla iş yapmaz o deste diye düşünüyorum bana karşı. Elektro ejderhayı mecbur soldan attım. Solu bıraktım. Bıraktım derken yani hasar yemesine izin verdim. Çünkü sağdan yükleneceğim. Ama golemi de eritti orada gerçi de.
Evet, topumuz. Topumuz yüklendi abi. Fazla dokunamadı gerçi ama. Oduncu vurabilirse orada biraz. Çok güzel olur. Hadi oduncum. Aslansın sen. Aslansın sen, aslan parçası. Yani bu arada 850'ye kadar indirdi. Bundan sonra çok daha dikkatli olmam gerekiyor. Domuzun vurmasına izin vermeyeceğim. Ben yine sağdan yükleneceğim ama. <coughs> Top arabası aslında sağdan oynamam lazım ama hani domuzu da savunmak açısından. Çünkü çok hasar var. Bu kadar verebileceğini cidden düşünmüyordum. Yavru ejderha. Çok güzel. Yavru ejderhayla aldık sayılır orayı. Elektro ejderha vuruyor. Vur oğlum. Golem de patladı. Elektro vur bir kere oraya. Ne yapıyorsun Elektro? Allah belanı vermesin. Elektro vur, gözünü seveyim. Ah Elektro ah. Domuz da gelecek soldan. Domuz da gelecek soldan. Alev topu da var. Alev topu da var, yapma. Golem vur. Golem vur. Golem vur oğlum. Allah be. İşte bu bak. Harbi iyi oyundu. Ah, kalbim yerinden çıkacak. Öyle maçlar geçiyor ki bu ani bölümde. Kalbim yerinden çıkacak. İyi ki de golemi atmışım orada. Aslında atmasam kasırgayla falan domuzu belki savunabilirdim desteği hızlı döndürerek ama. Oh, şöyle ödülümüzü de toplayalım. Zaten basmam gereken kartlar var hani. Silahşör gelmesi güzel, fena değil. Dev Goblin. Destansı ben ne kullanıyordum ki? Dev Goblin kullanmayız. Atıcı güzel. Seviye yükseltmesi geldi. Belki ileride kullanırız atıcıyı. 12'ye 2 gidiyoruz şu an. Sanırsam klanımda da en yüksek yapan benim. Yani tanıdık klan olduğu için hani fazla şey yapmıyorum ben de. Beni mi? Şöyle reddedelim. Ben bayağı güzel geçiyor. Hani biraz da sakinlemek açısından şey yapıyorum. Şöyle hemen şunu paylaşalım. Wow dedim diyeyim. 12'ye 2 gidiyoruz şu anda. Güzel. Neyse, diğer maçımıza geçelim. Destemi yeniden göstereyim. Desteği geçen partta söylemiştim. Bir YouTuber arkadaştan gördüm. Yani onun da hakkını yemeyeyim diye söylüyorum. Pekka'yı savunabilir miyiz? Bence savunuruz ama golemi şöyle arkadan bırakayım. Çünkü daha Pekka'nın gelmesine çok var. Hani Pekka'yı savunurken arkasını doldururuz. Öyle yükleniriz. Top arabasıyla Pekka'yı arkadan alırım diye düşünüyorum.
Fena değil. Adam da iyi oynuyor şimdi. Hakkını yemeyeyim. Elektronun vuracağını bilsem açıkçası şey atmazdım ama. Neyse, fena olmadı bu. Fazla bir kötü yanı da yok. Biraz dokunacaktır orada. Ama fazla değil. Gene indirmeyi başardı. Her ne kadar az olsa da. <coughs> Kusura bakmayın yeniden. Golemle atağa çıkıyoruz. Yavruyu bıraktım arkadan. Hepsini bir yere toplayayım dedim ama fazla iş yapmadı açıkçası. Şu anda iyi geliyor. Biraz bana anti gibi oldu bu. Durduramıyorum yani. Savunmam lazım. Savunamıyorum. Vallahi adam dalga geçiyor benimle. Golemi mecbur bırakacağım. Keşke biraz daha geriden bıraksaydım şöyle. Pekka'nın bu kadar yavaş geleceğini tahmin edemedim. Sizinle de konuşurken zorluyor beni konuşmak. Evet, nasıl bir şey yapsak? Yavru ejderhayı şöyle bırakalım. Alanım da az kalmış. Bayağı video biriktiriyorum. Şimdi öksürüyorsunuz zaten. Niye biriktiriyorsun? Öküz diyeceğiniz belki de biriktirmiyorum. Eski videolar var. Silmeyi unuttum. Onları paylaştım zaten. Video kalmadı doğru düzgün. Ve cidden şu anda güzel çıkıyoruz. Pekka'yı da çektim ileriye. Pekka vuramasa aslında çok güzel olurdu da. Neyse, yavru ejderhayla dokunduk en azından. Kraliyet devini çekeyim şöyle. Biraz önde. Yavru ejderhayla dokundurabilirsem belki. Şöyle çekeyim. Olmadı, yine olmadı. 1030'a kadar indirdik ama.
Oo, orada Pekka'yı kaçırmam çok kötü oldu. Eyvah. Pekka'yı fark etmedim. Maç çok aksiyonlu geçti ama hani Pekka'yı kaçırmışım. Pekka'yı göremedim orada. 12'ye 3 oldu. 34 yapamayacağız gibi. Hani o belli etti kendini. Neyse dostlar, son maçta atalım bakalım. İnşallah bunu kazanabiliriz. Öyle diyelim. Çünkü fazla enerjik bir şey yok burada. Şöyle Mega Minyon'la geriden başlayalım diyecektim. Arkadaş sert başlamayı düşünmüş sanırsam. Soldan da geliyor. Bravo diyelim şöyle. Neyse, kulemiz sol tarafı halleder. Daha fazla da vurmasın da vurma, Allah belanı vermesin. İyi başladı ya. Ters atak yaptı. Güzel başladı hani. Hani sağlam bir golemle atağa çıkmamız lazım hızlı bir şekilde. Solu savunduk mu? Savunduk sayılır. Ama atağa çıkamıyoruz. Bu kötü. Hala sağdan çıkmayı ısrar ediyorum ama keşke sola bıraksaydım golemi, hem savunurduk. Prens çok vurdu ya. Alev topu da vardı sanırsam. Evet. Hatalarım yüzünden kaybettik diyebilirim. Bravo. Yapacak bir şey yok. Hata soldan kalkmam lazımdı. Sağa hiç hasar verememişiz, onu düşünemedim.